Saçlarım nasıl olmuş? Bugün de böyle. Gayet de kırmızı oldu. Kendim boyamama rağmen yani şimdi psikolog nereden çıktı? Kuaför de boyasa emin olun bu şekilde yapardı. Ben çok da güzel açtığımı düşünüyorum. Arkadaşlar 15 dakikadan fazla asla bekletmedim. Onu da söyleyeyim, yani 15 dakikadan fazla asla bekletmedim. Çünkü yakarım diye. Aynı zamanda arkadaşlar gene söylüyorum, amla yağını kullandım. Hemen sonrasında amla yağını kullanıyorum. Argan yağı da iyi geliyordu bir zamanlar. Kokusu da çok güzeldi ama argan yağını bayağıdır kullanmıyorum ben. Amla yağını kullanıyorum. Evde o var şu anda. Hangisi varsa onu kullandım. Biraz da üşengeçim arkadaşlar. Gideceğim de amla yağı, argan yağı alacağım da edeceğim de. Bakın böyle oldu. Gayet hoş bir renk. Ya ben kendimi şeye çok benzettim bu halimle. Deniz Kızı'lı bir filmi var ya, Amber Heard'ın o da borderline. Borderline bir kadın çekici oluyor arkadaşlar. Aurası var filan. Şaşırmamak lazım. Neyse, ben borderline değilim Allah'tan. Dolayısıyla arkadaşlar benzedik yani. Ya da bana öyle geldi, <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Ben benzettim. Şöyle. Gayet hoş oldu. Aktıkça böyle daha da kızıl oldu. Böyle. Sizce yakıştı mı? Yani siyahtan daha çok yakıştı. Ama arkadaşlar çaktırmayın. Çünkü ne arkadaşlar? Böyle komik oldum. Çaktırmayın arkadaşlar, gözlerim siyah olduğu için kahverengi normalde hiç de güzel durmuyor. Ama böyle yeşil de güzel duruyor sadece. Böyle. Diğer videoda görüşürüz.